Selam dostlar. Ben Ayhan Kiraz. Bu videomuzda Sony Vegas programında nasıl resim, video ve müzik gibi dosyalar eklenir, bunları size kısaca anlatmaya çalışacağım. Hemen isterseniz e, videomuza geçelim. Sony Vegas programımızı açtığımızda karşımıza gördüğünüz gibi bu boş bir proje ekranı geliyor. Eğer daha önce projemizi oluşturmuşsak bundan sonra herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Örneğin bizim resim e, videomuzda kullanacağımız birkaç resimimiz, işte ses dosyamız ve videomuz olsun. Bunları nasıl buraya getireceğiz? Zaman çizelgesine yani timeline'a koyacağız. Bunları bu videomuzda size anlatmaya çalışalım. Geçen, geçen Open kısmına basarak bu nasıl yapıldığını size anlatmaya çalışmıştım. Hemen Open kısmına geliyorum. Buradan örneğin bir tane projemize gelelim. Örneğin şunu alalım bakın. Ya şunu değil de şunu alalım. Şuradan hangisini alalım? Evet, mesela şunu alalım. Mesela şu resmi alalım. Bakın resmi aldık. Daha sonra bir tane daha şuradan bir video alalım. Şu videomuzu alalım. Evet. Sonra bir tane de ses dosyamızı alalım. Evet. Bakın ses dosyasını ayrı bir yere taşıdığımda kendisi otomatik olarak bir ses dosyası katmanı oluşturuyor. Şurada gördüğünüz gibi. Ve ben bunu istediğim şekilde sağa sola hareket ettirebiliyorum. Bakın isterseniz eğer ki şu resimle videonun aynı anda olmasını istiyorsanız burada şunu mesela ayrı bir video katmanına koyabilirsiniz. Bakın şurada bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve buradaki katmanları istediğiniz şekilde bakın yerini değiştirebilirsiniz. Burada şöyle bir özellik var yalnız arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Burada hangisi üstte görünüyorsa görüntü olarak da bakın o üstte görünüyor. Şu anda bakın görüyorsunuz. Aslında bunun altta bakın bir video var. Ama bu tamamıyla onu kapladığı için alttaki video görünmüyor. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde. O yüzden bunların sırası önemli. Yani bu katmanlarda da en üstte hangisi varsa görüntü olarak da en üstte onu görürsünüz. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu şekilde bakın nesneleri istediğiniz şekilde timeline'da hareket ettirebiliyorsunuz. Veya dediğim gibi buradaki katmanları alta üste alabiliyorsunuz. Yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde bakın ben medyaları ekledim. Örneğin şu resim bittiğinde ben videonun başlamasını istiyorsam bakın örneğin şöyle diyelim. Böyle ayarladım. İstersen bunu farklı katmanlarla yapabilirim. İstersen bunların ikisini aynı katmana koyabilirim. Çünkü bunlar biri bittiğinde diğeri başlayacak. Ama aynı anda ikisini de bir şekilde görünmesini istiyorsam o zaman bunları ayrı iki katmana koymam gerekiyor. Şöyle bakın bu şekilde. Örneğin bunu buraya koyarım. İşte buradan da bunu biraz da küçültürüm. Şöyle mesela küçültürüm. Bu şekilde örnek olarak. E, bunu tabii size daha şu an bunu anlatmadım nasıl yapıldığını. Onu sonra size anlatmaya çalışacağım. Bakın bu şekilde İkisini de aynı anda görebilirsiniz. Görüldüğü gibi bakın. Bakın şu anda görüyorsunuz, bu şekilde yapabiliyoruz. Bakın bak bu bittiğinde, bak görüyorsunuz, bittiğinde üstteki bir sefer kalkacak. Sadece alttaki video kalacak. Bunu da e, buradan artık anlamış olursun sanıyorum. Yani bu timeline'da sizin bu resminiz, videonuz veya sesiniz neredeyse, şuradaki çizgi neyin üzerindeyse onlar ekranda görünür. Bunu da eğer mantığını anladığınızda zaten siz kendiniz videolarınızın, ses dosyalarınızın yerini istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Evet. Dediğim gibi bu videomuzun amacı bir ses dosyası veya video, video dosyası veya bir resim nasıl eklenir bunu göstermek. Örneğin bir de bir tane yazı ekleyelim. Bir yazı dosyası. Onu da geçen anlatmışım aslında. Şu Media Generator kısmında bakın. Şurada yazılarımız var. İşte text pattern, e, legacy text. Şu, şunu alayım bakın. Şunlar şuradan bir tane alalım. Bak mesela şunu şuraya alalım. Şuraya hemen bir tane yazalım. İşte mesela ne olsun bu işte. Mesela bu neydi? Poco F iki Pro. Bakın mesela şu yazı yazdık. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın görüyor musunuz? Yazı burada gözüküyor. Bu yazı alakalı daha sonra anlatacağım. Önemli değil. Şuradan mesela bunu biraz puntosunu küçültelim. Mesela otuz altı yapalım arkadaşlar. E, hatta biraz buradan fontumuzu da değiştirelim değil mi? Şuradan mesela rastgele bir tane alayım ben. Mesela şu Harlow italik olsun. Şöyle bir tek. İşte buradan bakın placement'tan şöyle yerini değiştirebilirsiniz isterseniz. Şöyle koyabilirsiniz. Bunları bakın böyle koyalım. İşte biraz da şuradan renk vesaire değiştirebilirsiniz. Bunları zaten size anlatacağım. Bakın yazı koymada bu şekilde. Yani bunu istediğiniz yer mesela nerede görünmesini istiyorsa oraya çekerek de bunu değiştirebilirsiniz. Mesela şu an bakın gözüktü. Bakın yazı geldi. Burada görüyorsunuz. Bu şekilde yazı da nerede? Bakın şu çizgi neredeyse bakın şu anda bakın biraz sonra yazı bitecek. Çünkü çizgi yazının sonuna gelmiş olacak. Bakın bitti gördüğünüz gibi. Yani buradaki mantık şu. Buradaki zaman çizelgesi üzerindeki şu çizgi neredeyse ve o çizginin bulunduğu aşağı doğru neler varsa siz onları görürsünüz. Buna göre siz de hangi zamanda neyin görünmesini istiyorsanız ona göre bunları yerini değiştirerek istediğiniz şekilde güzel bir video düzenleme, video montajı yapmış olursunuz arkadaşlar. Evet, bu videomuzda projemize resim, video ve ses gibi, yazı gibi dosyalar nasıl eklendiğini size anlatmaya çalıştım. Umarım arkadaşlar videom sizin için bilgilendirici olmuştur. Bize destek için kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Ayrıca yorumlar kısmına bize yorumlar yazarak da size destek olmaya çalışırız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.